Size merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber Ubeyş'le beraber ne oynayacağız Ubeydullah?
Minecraft arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Minecraft oynayacağız. Hemen başlayalım. Bu benim oyun delileri YouTube. Yeni dünya oluşturalım bir. Evet arkadaşlar, bu videoya en az 17 like gelmesini ay
7 like gelirse devam gelecek arkadaşlar.
Aynen.
Arkadaşlar bir de Brawl Stars da gelecek ama internetimiz çok kasıyor, yani çok kötü oynuyoruz o yüzden. Biz içimizde bizden daha iyi oynayanlar %100 vardır.
Çünkü arkadaşlar çok iyi oynuyoruz da.
Bir de arkadaşlar PUBG videosu gelecek. Bu sefer gelecek yani. Artık inat ettik. Bu sefer PUBG videosu gelecek. Ama belli değil o zaman arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ya yarın gelebilir, bugün gelemez. Bugün Minecraft çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ubeydullah dedi ki biz arkadaşlarımıza söz verdik. Başka bir oyunlar gelebilir. Sonra arkadaşlar benim aklıma da şey geldi. Ben de Minecraft var demiştim. Hemen odun kıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle iki tane alıp hemen crafting table yapacağım. Sonra sandık yapacağız. Yani chest. Değil mi Ubeydullah?
Evet. Bence onu yap. Hemen crafting table'dan sonra
Balta.
yok, kazma yap. Sonra taş kaz. Crafting table'ı koy.
Sonra gerisi. Ya çocuğum ben buraya koyuyorum. Sen niye elliyorsun?
Hayır. Kazma yap. Dur bir tane daha odun topla.
Biliyorum biliyorum.
Bir tane. Bir tane.
Bir şey olmaz kanka.
Zaten taştan sonra taş balta yapacaksın.
Biliyorum. Kanka. Evet arkadaşlar. Brawl Stars'ta da arkadaşlar dediğimiz gibi 38 elmasımız var. Ubeydullah bir tane daha bulamadık. Domuz binicisi Carl gitti arkadaşlar. Değil mi Ubeydullah?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şunu hemen yapalım bir. Bam bam bam.
Kazma bir tane yap.
Bir tane de.
Hayır yapma.
Daha çocuğum sen bir dur.
Hemen zaten taş kazacaksın. Taştan sonra hemen taş kılıç alacaksın.
Tamam, bunlar da yedekte kalsın. Evet arkadaşlar, şunu şuraya alalım. Ben bunu buraya alacağım. Şunu buraya. Bunu buraya. Çünkü buraya taşlarımızı koyacağız. Değil mi Ubeydullah?
Evet.
Ben bunu almadan nereye gidiyorum?
Evet arkadaşlar, Minecraft'ta ne yapacağımızı yorumlara yazarsanız çok seviniriz, değil mi Ubeydullah?
Evet arkadaşlar.
Görev yazsınlar değil mi arkadaşlarımız? Ubiş.
Böyle gezeceğiz yani.
Ya, ev yapacağız. Sonra nasıl desem Ubeydullah, arkadaşlarımız diyelim bize tarla yapmamızı isteyecek değil mi Ubeydullah?
Evet.
Böyle
Hayvanlardan şey toplayabiliriz arkadaşlar.
Et falan, aynen süt.
Süt falan. Kaç kere niye dolaştın sana?
İşte taşları gördüm. Dedim yukarıda daha çok vardı. Aa, iskelet geliyor. Lan keşke öyle kırsaydım ki kazmanın süresi gitmeseydi. Arkadaşlar evimizin nereye yapacağımızı daha bilmiyoruz. Daha iyi yerler bulabiliriz değil mi Beydullah?
Evet, şimdi crafting table.
Ne yapacak?
Kılınç yap. Taş.
Dur bir. Dur bir. Taş balta için ne gerek? Bir tane sopamız gerekmiş arkadaşlar. Hemen bir tane sopa yapacağım. Ben 4 tane sopa yapıyoruz. Ama bu oyunun yaptığı bir şey değil mi Beydullah?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar yanlışlıkla bastım. Şu üstüne çıkabilirsem. Evet arkadaşlar, Ubeydullah'ın dediği gibi de 7 like gelirse devamı gelecek değil mi Ubeydullah?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir tane uygulama bulduk diyelim. Hani biz bir tane telefondan kötü çekiyoruz. Mobizen diye bir uygulama arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu. Oradan diyelim başlatıyorsunuz. Hiç telefon olmadan o sizi çekiyor. Arkadaşlar o yüzden hiç kamera bakın oynamıyor. Çünkü kameramız yok değil mi Ubeydullah?
Evet arkadaşlar, biz de daha yeni keşfettik. Yani biz telefonla çekiyorduk. Ekstra bir tane daha telefon lazımdı.
Ama arkadaşlar Ubeyd'in aklına geldi. Ubeyd'in eskiden sınıf arkadaşında da böyle bir şey vardı.
Evet arkadaşlar.
Oradan Ubeyd'in hemen aklına geldi arkadaşlar. Yoksa Ubeyd olmasaydı biz bunu keşfedemeyecektik. Arkadaşlar Ubeyd yükledi, onunki yanlış çıktı değil mi Ubeydullah?
Evet arkadaşlar, sildim, yeniden yükleyeyim.
Artık arkadaşlar
Arkadaşlar bir de biz birlikte oynamaya çalışacak. Mobil yapmaya çalışacağız ama yapmak biraz zor sanırım. Ya tam bilmiyorum.
Çünkü Ubeyd'e yükleyemedik değil mi Ubeydullah?
Evet.
Yüklense bile mobili biraz hepimiz birlikte oynayamayacağız.
Arkadaşlar şimdi şarjımız biteceği için arkadaşlar bu bölüm şey yapacağız. Değil mi Ubeydullah? Neydi onun adı?
Kısız.
Ev. Ev yapacağız.
Evet arkadaşlar. Evi ben yapayım mı istersen?
Aynen, evi Ubeydullah yapsın. Çünkü hiç oynanmadı. Evet arkadaşlar, öbür bölümde şey yapabiliriz. Böyle çift değil. Ama yorumlara yazın arkadaşlar. Ubeydullah ilk evi
Bence burası iyi.
al Ubeydullah, yap evimizi.
Evet arkadaşlar. Şöyle.
Ubeydullah senin için kaç katlı ev iyi kanka?
Ya şu an bir katlı bile bize yeter. Şöyle hemen.
Çünkü bu hiç zombi yok arkadaşlar.
Yani şöyle. Büyük biraz olsun. Hemen şunun üstüne çıkar. Çok büyük oldu bence. Şöyle biraz kıralım.
Yok kanka yeter. Yok yok yeter.
Biz zaten çok şey yap. Yok tam şöyle iyi.
Bakın arkadaşlar burası yere gideceği için Ubeydullah birazcık kırdı ama bir blok yanlış kırmışız.
Evet.
Ubeydullah bence ikinci şey yapacağız. Evet arkadaşlar biz mini work'a alıştığımız için değil mi Ubeydullah? Normal basıyoruz.
Evet arkadaşlar, hızlıca yapalım.
Evet arkadaşlar 20 abone olduk.
Siz
Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Siz olmasaydınız olamayacaktık.
yapamazdık.
Arkadaşlar sizin de YouTube kanalınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Size abone olacağım.
Evet.
Bekle ben. Değil mi Ubeydullah?
Ama yorumlar sanırım şu an açılmadı arkadaşlar. Çok like alan şeyler açılıyor.
Bizim videolarımıza arkadaşlar bazılarına bakın. Bazılarına yorumlar açık. Siz oradan bize yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Çok like gelenlere galiba yorumlar açılıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bize kaç gündür falan oynamıyorduk değil mi Ubeydullah?
Evet arkadaşlar.
Bu arada PUBG gelecek. Biz kaç gündür çekemiyoruz. Hatta biz 2-3 kere çektik. Video mahvoldu falan.
Evet arkadaşlar, çok yani ses çıkıyor yani.
Yanlışlıkla. Evet arkadaşlar. Bir de şey oldu. Yanlışlıkla falan sildik. Yeniden çektik. O da hep ses çıktı falan. Onu da silmek zorunda kaldık. Çok kötü oldu yani. Daha çekmedik onu arkadaşlar. Şunu hızlıca kıralım. Şöyle önümüz açık olsun. Tam şuradan. Dur bir dakika. 3. Tam eşit oluyor. Tam şurası. Aynen. Tamam.
Evet arkadaşlar. Neydi onun adı? Evimizi yaptı Ubeydullah.
Şimdi crafting table neredeydi bizim?
Şey dedi kanka. Şuraya basalım arkadaşlar. Crafting table'ımız zaten orada.
Tamam. Hemen arkadaşlar kürek yapalım. Şuraya kazalım. Tabi yeterse şuraları da yapalım. Pardon. Zıplamaya bastım. Taş bir tane kürek hemen yapalım.
Arkadaşlar nedense
Bir tane fazla kırdım.
orayı kapatacağız değil mi Ubeydullah?
Evet arkadaşlar. Şunu.
Ama biz daha yatak yapmadık. Neyin kafasını yaşıyoruz?
Evet arkadaşlar, her yeri yanlış kırıyoruz. Bu arada gece oldu sanırım. Evet arkadaşlar, ışığı açalım biraz.
Ay ne oluyor?
Hı. Dondu arkadaşlar. Giyeyim bir dakika. Hı.
Ne yapacağız Ubeydullah? 31 tane olmuş.
Şunu hemen dolduralım arkadaşlar. Yine yanlış koyduk. Tamam.
29, 30.
Bence yetmeyecek.
Çünkü bu bence yetmez. 3 tane 4 tane kalacak.
Yettim yoksa. Yetti.
Bir tane.
Hadi be, bir tane videosu.
Evet öyle diyor.
Ubeydullah hemen elimize kırsak da olurdu kanki. Kanka. Kanka. Kanka.
Şöyle bir giyemedik.
Arkadaşlar nasıl oraya giremedik ya?
Heh.
Minecraft'ta en kötü şeylerden biri.
Otomatik zıplamayı kapatırız sonra. Sonunda. Şimdi bir tane meşale ama kömürümüz yok. Kapı yapalım. Kapı yapacak odunumuz yok. Hiçbir şeyimiz yok. Yap sonra bitireceğiz. Evet arkadaşlar, şunu da kıralım, kapı yapalım, sonra videomuzun sonuna gelelim. Örümcek gördüm zannettim.
Ya örümceği öldürdük de onu
Bir dakika.
oraya hemen yapalım. Şu kadar toprak gözükürse çok kötü oluyor değil mi Ubeydullah?
Evet arkadaşlar. Ama bir tane kapı.
Arkadaşlar bir tane kapı yapıyoruz, 3 tane geliyor.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz.
Bye bye. Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Değil mi Ubeydullah?
Abone olmayı da like atmayı da unutmayın arkadaşlar.